Herkese merhaba, hepiniz yeni videomuza ve evimize hoş geldiniz. Yeni evimizin ev turunu merak ediyordunuz arkadaşlar. Söz verdiğim gibi çekiyorum. Hadi o zaman ne duruyoruz? Yeni evimizi gezelim bakalım, beğenecek misiniz? Tekrar hoş geldiniz. Ev turu videomuzda Miralinda da bize eşlik ediyor. Sırtını gösteriyor. Bakın sırtımıza. Ha? Giyindik, süslendik, saçımızı da yaptık sizin için de anneciğim. <laughs> Bayağı yorucu bir dönemdi. Sizler de bana eşlik ettiniz arkadaşlar bu dönemimde. Her şeyimize ortak oldunuz ve güzel yorumlarınızla da bana destek oldunuz. Teşekkür ederim tekrardan. Bütün yorgunluğum o güzel yorumlarınızla geçti. Ve sonunda finale geldik. Şimdi buradan başlayalım. Evin ilk giriş kısmı bu şekilde. Buraya makromemi astım. Onu buraya aldım. Normalde eski evde salonda duruyordu ama burada daha güzel oldu. Çünkü aynada story çekiyorum veya video açılışları yaptığım zaman güzel böyle hoş bir görüntü sağladığı için oraya aldım. Sol tarafımda vestiyerimiz var. Burayı ben ayakkabılık olarak kullandım. İçerisini de göstereyim. Tam böyle düzenleme fırsatı bulamadım. Taşınma esnasında yerleştiğimiz zaman nasılsa şu anda da öyle. Böyle hemen almam gereken çantalarım oraya astım. Çünkü bebekli olunca işleriniz biraz daha zor, evden çıkışlarınız daha zorlaşıyor. Burada da böyle boydan boya ayakkabılığı var. Daha düzenleyemedim buraları dediğim gibi. Fırsat bulursam ilk işim burayı düzenlemek olacak. Böyle genişçe bir koridorumuz var. Şöyle sol tarafa doğru dönüyor. Orada da odalarımız var. Şimdi isterseniz hemen sağdan başlayalım. Orada benim minik bir mutfağım var. Burada sürgülü bir kapımız var. Zaten mutfağımı daha önceki videolardan biliyorsunuz. Mutfak dolap düzeni videosunda görmüşsünüzdür. Eğer görmeyenleriniz de varsa eğer. Böyle minimal, güzel güzel bir mutfağımız var. Diğer eve göre bayağı bir küçük ama arkadaşlar zar zor sığdık biz bu mutfağa. Ve şu anda da kullanmaya başladıkça iyice elim alıştı. Ya bilmiyorum, çok hoşuma gitmeye başladı bu ev benim, içimize sindi. Çünkü alışma sürecimiz de vardı. Onu atlattık çok şükür. Bu arada ocaktan da gayet memnunum. Çünkü silmesi de çok kolay oluyor. Hemen böyle yağ çözü sıkıyorum, bezle siliyorum, pırıl pırıl. Mutfaktan direkt balkona çıkılıyor. Aslında bütün odalardan balkona çıkılıyor. Bu evin en sevdiğim özelliğinden biri de bu aslında. Bütün odaları böyle L şeklinde balkonlar kaplıyor. En çok da Luna sevindi bu duruma. <laughs> Her odadan balkona çıkabiliyor, rahatlıkla eve giriyor, geziyor. Çünkü büyük bir alanı var. Eski evde öyle değildi. Evet, balkona gidelim artık. Hadi balkonumuzu gösterelim. Gidiyoruz. Gel.
Oh, gölge de gelmiş. Sabah saatlerinde güneş buradan doğduğu için bayağı bir evin içerisine kadar güneş geliyor. Ama bu saatler benim en sevdiğim saatler arkadaşlar. Akşam 7.30'da da güneş buradan vuruyor ve çok güzel bir gün batımı izliyoruz. Buraya böyle yemek masamızı aldım. Akşam misafirlerimiz gelince genellikle burada oturuyoruz. Birkaç gündür çok fırtına vardı. Bugün çok şükür yok. O yüzden rahat rahat da burada video çekebiliyorum. Normalde imkanı yok. Yani buraya çıkıyorsunuz ya, uçar gidersiniz yani, öyle bir esinti oluyor. LED aydınlatmalarım vardı. Akşam saatlerinde burada oturmak keyifli olduğu için aydınlatmalarımı da açıyorum. Çiçekliğimi de buraya aldım bakın. Onların da yeri gayet güzel oldu. Burası kuytuda kalıyor biraz. Hem de zarar görmemiş oluyorlar rüzgardan. Şimdi devam edelim. İlk başta demiştim ki burası çok büyük bir balkon. Ne yapacağız biz bu kadar büyük balkonu, ama kullanmaya başladıkça güzelliğini anlayabiliyorsunuz. Sol tarafımda salon var. Salonda iki tane büyük camımız var. Şimdi ilerlediğimiz zaman orayı da göstereceğim. Burada bir tane daha masa kullandım. Yuvarlak bir masa. Benim evde ekstradan vardı. Onu da iyi ki getirmişim. İyi oldu. He, kime sesleniyorsun ya? Bırak hadi onları, biz burada video çekelim. Mutfaktan gelip köşeyi döndükten sonra diğer balkon bizi karşılıyor. Burada bir tane daha salon camım var. Burası Miralinda'nın odası. Diğer taraf Luna'nın. Şöyle buraya doğru daralıyor ama kullanıma hiçbir şekilde bir engelliği yok. Çok yaşa. Saçımız da bozuldu. Hadi içeriye gidelim. Rüzgar çıktı. Biraz da Luna'yla devam edelim. Balkonda yakaladım onu. Miralinda sen de rahat rahat emekle anneciğim. <laughs> Burası da salonumuz arkadaşlar. Salonumuz da gayet büyük ve bizim için yeterli. Şimdi taşınırken yerleşme videolarında birkaç bana söylediğiniz önerileriniz var. Mesela bu çalışma masası burada olmamış diyenleriniz vardı ama arkadaşlar bu masa bizim için burada hobi olarak durmuyor. Çünkü biz 7/24 çalışıyoruz. Yani bizim çalışma saatimiz yok. 7/24'te çalıştığımız zamanlar olduğu için gecede uyumadığımız dönemler, zamanlar. O yüzden bazen yani ben burada otururken Caner çalışıyor. Caner otururken ben burada çalışıyorum. Diğer odalar da zaten dolu. Ayrı gayrı kalmayalım dedik çalışırken bile. O yüzden o burada durmak zorunda. Diğer evde de zaten aynı bu şekildeydi. Çalışma masamız salondaydı. Hadi bırakalım Luna'yı da. Televizyon ünitemiz de burada. Şurada minik bir kitaplığım var. Hemen çalışma masamın yanında. Saatimizi buraya astık. Başka bir duvar aksesuarı çok fazla kullanmadık burada. Tablolarım da zaten kilerde duruyorlar arkadaşlar. Onları takmayı düşünmüyorum şu anda. Salıncağımızı da böyle yaptık. Robot süpürgemiz de hemen arkasında köşede.
Miralinda'nın oyuncaklarını buraya aldım çünkü biz burada çok vakit geçiriyoruz. Salondayız bütün gün. O yüzden oyuncakları orada duruyor. Luna. <laughs> Oturma alanımızı da bu şekilde yaptık. Çünkü TV sehpası tam karşıda oluyordu. Koltukları başka bir yöne alma gibi bir durumumuz olmadığı için camların önüne gelmek durumunda kaldı. Aslında bu eve tam bir köşeli koltuk lazım arkadaşlar. Biz burada kiracı olduğumuz için eski koltuklarımızı kullanmaya devam ediyoruz. Rabbim ileride bir ev nasip ederse eğer inşallah o zaman değiştiririz artık. Yani aynı düzenimiz bu şekilde devam ediyor. Buradaki sepette Miralinda'nın bezleri, ıslak mendilleri var, kişisel bakım ürünleri. En azından şu camı açabiliyoruz. Çünkü koltuğu bu yana doğru ittik. Buradaki camı kullanamıyoruz. Biraz koltuğu öne doğru çekmemiz gerekiyor ama bir cam yeterli geliyor zaten. Çünkü her yerden balkona çıkıldığı için 10 tane camın öne açık olmasına gerek yok. Buraya bir minik halımı serdim. Yine aynı şekilde hiçbir değişiklik yok aslında. Birazcık ufak tefek eşyalarımızın yerleri değişik. Salonumuzda bir kapımız yok. Evet, kapısız bir salon. Ben de ilk defa bu şekilde bir evle karşılaşıyorum. Bakın şöyle genişçe de bir giriş kısmı var aslında. Bakar mısınız? Bayağı bir geniş. Kapımız olmadığı için klimamız evin içerisini soğutmakta bayağı bir zorlanıyor. Evet, böyle devam ediyoruz. Sol tarafa geçtiğimizde minikçe bir koridorumuz var ve sağlı sollu böyle odalar, banyolar bizi karşılıyor. Koridorun ilk odasından hemen başlayalım. Sağda Miralinda'nın odası var. Burayı çok beğeniyorum. Çok güzel oldu ve çok içime sindi arkadaşlar. Gardırobunu hemen kapının sağ tarafına yerleştirdik. Her şey o kadar uyumlu. Sanki Miralinda'nın odası buraya yapılmış gibi oldu aslında. Gardırobumuz böyle. Kitaplığımızı da koyduk buraya. Artık boyu eriştiği için kitaplarını buradan rahat rahat alabiliyor ve bayağı bir dağınıklık yapıyor. Olsun, böyle anlamasa da karıştırıyor. Oyuncak sepetimiz var. Çamaşırlığımız. Miralinda'nın çamaşırlarını ben ayrı tutuyorum. Bunu ben kendim yapmıştım. Burada da isimliği var Miralinda'nın, kapı süsü. Kapı süsü ama ben duvar süsü olarak kullanıyorum. Rafımız, ya burayı hep böyle düzenledim, yerleştirdim. Yerleştikten sonra ve de vakit alınca insan daha bir alışıyor. İnsanın eşyası neredeyse oraya her türlü alışıyormuş. Bunu öğrendim. Bu sepetin içerisinde pişik kremi, güneş kremi, şampuanları, sinek koruyucuları var. Çekmeceleri zaten biliyorsunuz ama şöyle dağılmadıysa size biraz göstereyim. Tokalarımız, burada çoraplarımız var. Bandanalar, şapkalar, ağız mendilleri. Artık aslında bunları çok kullanmıyoruz ama ilk zamanlar aşırı aşırı çok iyi oluyordu. Onlar çok kullanıyordum. Burada ayakkabıları var.
En alt çekmecede ise ıvır zıvırlarımız var. Mira kuşumuzun odası böyle. Cibinliğimizi de aldık buraya. Çok güzel oldu. Bu dönencemiz ilk başlarda beşiğinde duruyordu. Sonrasında böyle cibinliğin içerisine yerleştirdim. Ben yaptım onu da. Yani her şey yerli yerinde. Bu odada en çok içime sinen odalardan oldu. Son olarak da avizemizi gösterip buradan çıkalım. Yan tarafta Luna'nın odası. Luna kim derseniz de kedimiz. İlk önce oraya gezip sonrasında banyoya gezelim. Burada Luna'nın tuvaletleri var arkadaşlar ve mamasını burada yiyor. Tırnaklarını burada törpülüyor. Ondan sonra bir de yüklük dolabımız var burada. Aynı zamanda Caner'in kıyafetlerini ve kışlık kıyafetlerimizi de bu gardırop toparlıyor. Üst kısımda ise Luna'nın taşıma çantası, bavulumuz. Burası da böyle oldu. Drasuarımıza yer bulamadık. Aslında var ama koridor geçişini bayağı bir kısıtladığı için hiç bunu koridora almadık. Yine üzerine ıvır zıvırlarımız, gözlüklerimiz, saatimiz. Aynayı yine böyle buraya astım. Bu da burada. Yani diğer evdeki düzenin aslında hemen hemen aynısı oldu. Bu oda da bayağı bir geniş bu arada. <laughs> Şimdi sol tarafımda yatak odamız var ama ilk önce isterseniz bir banyomuzu gezelim. Bu arada bu evin ayrıyetten bir kileri olmadığı için iki tane banyo vardı burada. Ebeveyn banyosunu ben kiler olarak kullanıyorum. Yani iki banyo bilmiyorum bana çok fazla geldi. O yüzden kiler de olmadığı için orayı kiler olarak değerlendirdik. İki kapaklı bir aynalı dolabı var böyle. Burayı da bu şekilde düzenledim şimdilik. Burada da minik bir dolabı var ama biz buraya yine sığamadık. Çünkü benim dolabım şöyle bakın aşağı kadardı. Gayet sığabiliyorduk oraya ve ayrıyetten bir kilerim olduğu için orayı da çamaşır odası olarak da kullanıyordum ayrıyetten. Çamaşır makinem de oradaydı ama buradaki banyoya bence çamaşır makinesi acayip çok yakışmış. Çok beğendim. Şurada da bir tane çekmecesi var. Orada da işte saç kurutma makinemiz, düzleştiricilerimiz var. Buradaki dolabı ben çok çok beğendim ama keşke büyük bir dolabı daha olsaymış. Şöyle uzaktan da göstereyim sizlere. Hemen burada duşakabinimiz var. Tuvaletimiz var sağ tarafta. Banyodan çıktığımda iki oda beni karşılıyor. Mira ve Luna'nın odası. Bu arada koridor kısmındaki ışıklandırmalar çok hoşuma gitti. Bunlar akşam o kadar güzel oluyor ki sadece bu ışığı açın ve oturun. Loş ışık seviyorsanız eğer. Burada iki tane böyle aydınlatma var bu şekilde. Şöyle duvardan açılıyor. Hani ev yaptıracak olanlar varsa bu da sizlere bir fikir olsun. Şimdi yatak odasına geliyorum. Yatak odasını çok beğeniyorum. Çünkü aşırı büyük, çok güzel. Geniş, ferah ve aydınlık. Giriş kısmında böyle bir alanı var arkadaşlar genişçe. Sol tarafımızda ebeveyn banyosu var ama söylemiş olduğum gibi bizim süpürgelerimizi, sermediğim halılarım vardı. Onları buraya yerleştirdim.
Şimdi böyle girdiğimde, ay buraya geldiğim zaman içim açılıyor ayol. Mobilyalarım da beyaz olduğu için duvarlar da zaten beyaz renkte. Biz badana yaptırmadık. Yani başka renk olmasın dedim. Gri falan bembeyaz, çok güzel içimizi açıyor. Yatak başlığımızı bu tarafa aldık. İlk başlarda nasıl olacak, gardırobu nereye alacağız diye bilemedik. Ama taşımacılar bu şekilde yerleştirdi. Benim de çok hoşuma gitti çünkü şöyle balkona çıkış alanımı açık bırakmış olduk. Hani gidiş gelişleri kısıtlamadı yatak başlığı buraya geldiği zaman. Şifonyerim burada, Luna da burada. Biz neredeysek o orada zaten. Göstersene aşkım.
Ben niye göremiyorum? Ha, buradaymış.
Bak perdeyle oynuyor bu ya. Ne yapıyor perdeyi? Pamuk. Miralinda'nın beşiğini de hemen yanımıza aldık. Kış aylarında iyi olur kaloriferin yanında. Bu arada hala da Miralinda'dan ayrı yatamıyoruz. <laughs> Yani o beşiğinde yatıyor. Sabahları bizi uyandırıyor ya. Kıyamam. O kadar güzel ki bu ara hep baba diyor. Çok babacı. Ne zaman zor durumda kalsa, ne zaman canı bir şey isteyecek olsa anne. Ama keyifli olduğu zaman hep baba. Salondaki avizeleri ve yatak odasındaki avizeleri yeni aldık. Salondakileri göstermedim galiba. Böyle tavan lambalarından aldım arkadaşlar. Çünkü ben çok sarkık lamba sevmiyorum ve salonda da iki avize kullandıkları için şöyle iki tane sarkık lamba alsaydım çok fazla gözümü yoracaktı. Onlar gayet yeterli ışık veriyor. Video çekimi de yaptığımız için. Buradaki avizenin de linkini çok soranlarınız vardı. Açıklama kısmına mutlaka merak ettiklerinizi bırakıyor olacağım. Şimdi salonun avizelerini göstermem lazım mutlaka. Gelin şimdi oraya gidelim. Panjurları da kapattım arkadaşlar. Daha iyi görebilmeniz açısından. Şurada led aydınlatmalarımız var. Biz ayrıyetten şöyle lambalardan aldık. O kadar rahat ettim ki mutlaka sizlere de tavsiye ederim. Biri burada, biri de burada ve acayip çok güzel ışık veriyor. Akşamları ben o ışıkta oturmayı sevdiğim için şu sadece led aydınlatmaları açıyoruz. Veya koridordaki ufak lambalar da bize yeterli geliyor ama video çekeceğim zaman işte o zaman bu lambaları kullanıyorum. İşte bizim yeni evimiz böyle arkadaşlar.
No, oh, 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 no, oh, oh, no, oh, oh, oh. Hold on, girl, now wait just a minute. I've got something to say, you should hear it. Oh, I'm happy to make time for your feelings, but you have to admit I already do. Let's just break it down to you and me uptown, dancing all around till the disco ball pops. But I have to be me, and everyone can see your anger is misplaced, and I'm gonna tell ya.
Tekrardan sizlere teşekkürlerimi iletmek istiyorum arkadaşlar. Bu süreçte benimle beraber olduğunuz için. Benimle yoruldunuz, benimle ağladınız, benimle güldünüz. Hep beraber eğlendik, mutlu olduk. Yani bütün her şeyi beraber yaşıyoruz zaten. Yeni evimizden de bol bol vloglar gelmeye devam edecek arkadaşlar. Artık sizlere de burada veda edeyim. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup videomuzu da beğenirseniz çok mutlu oluruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. <laughs>